Düğünü taradı. İnsanları, kadınları öldürdü.
Baba, baba aç gözünü artık, aç şu gözünü aç baba. Baba, baba beni bırakma ne olur baba.
Ne olur bir şey yap, kardeşime bir şey olmasın, bir şey olmasın.
Veliaht dizisinin 16. bölüm fragmanını izledikten sonra inan kafam darmadağın oldu. Timur'un o bakışları, düğünde yaşanan o şok anlar, her şey o kadar hızlı aktı ki nefesimi tuttuğumu fark etmedim bile. Daha fragman biter bitmez içimde tuhaf bir ağırlık kaldı. Şunu net söyleyeyim, eğer bu fragmanı hala izlemediyseniz gerçekten çok büyük bir şeyi kaçırıyorsunuz. Çünkü 15. bölümden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Önce biraz geriye dönelim. 15. bölümde neler yaşandı? Çünkü 16. bölüm fragmanını anlamak için oraya dönmek şart. Düğün hazırlıkları başladığında herkes mutlu sona yaklaştığımızı sandı. Ama burası Veliaht dizisi, burada mutlu sonlar kolay gelmez. Seher ve İskender'in düğünü adeta bir savaş alanına döndü. Gerginlik, bakışlar, fısıltılar. Ve tüm bu kaosun tam ortasında Timur vardı, sessiz, soğukkanlı, plan yapan bir adam gibi. O sahneyi hatırlıyor musunuz? Timur'un düğün salonuna inerken yüzündeki o ifade. İşte o an anladık, bu adam pes etmemiş. Aksine, en büyük kozunu oynamak için sabırla beklemiş. Düğünde yaşananlar gerçekten çok yoğundu. Seher gelinliğiyle o kadar güzeldi ki, bir an için her şeye rağmen mutlu olabileceklerini düşündük. Ama sonra Timur sahneye çıktı. O soğuk, hesaplı duruşu salondaki herkese bir şeylerin kopacağını hissettirdi. İskender'in babası olarak konuşmaya başladığı an, salonda adeta zaman durdu. Herkes nefesini tuttu. Çünkü Timur konuştuğunda kelimeler bıçak gibi keser, o gün de öyle oldu. Fragmanda gördüklerimiz ise tam anlamıyla şok etkisi yarattı. Timur'un planı artık yavaş yavaş netleşiyor. Bu kadar uzun süre sessiz kalmasının bir sebebi varmış meğer. O sadece doğru anı bekliyormuş ve görünen o ki 16. bölüm o an olacak. Fragmanda Timur'un İskender'e olan tavrı tamamen değişmiş durumda. Artık ona sadece oğlu gibi bakmıyor, bir rakip olarak görüyor. Bu dönüşüm gerçekten çok çarpıcı. Bir babanın evladına karşı bu kadar sertleşmesi, içinde ne kadar büyük bir güç hırsı olduğunu gösteriyor. Peki Timur ne yapacak? Fragmandan anladığımız kadarıyla birkaç farklı ihtimal var. Birinci ihtimal, İskender ve Seher'in evliliğini tamamen sabote etmek. Elinde tuttuğu bazı belgeler var gibi görünüyor. Bu belgeler Seher'in geçmişiyle mi ilgili, yoksa bambaşka bir sırrı mı açığa çıkaracak, henüz bilmiyoruz.
Ama Timur'un elindeki o zarf. O zarf her şeyi değiştirecek gibi duruyor. Masaya bırakırken yüzündeki o zafer ifadesini gördünüz mü? İşte o an anladık, bu adam kazanacağına inanıyor. İkinci ihtimal ise çok daha karanlık. Timur sadece evliliği bozmakla yetinmeyip İskender'i tamamen aileden koparabilir. Fragmanda aile içinde yaşanan gerilimler bunu açıkça gösteriyor. Timur'un eşi bile artık ondan çekiniyor. Bu da evdeki kontrolün tamamen Timur'un eline geçtiğini kanıtlıyor. İskender'i yalnızlaştırma planı aslında çok akıllıca. Çünkü ne kadar güçlü olursa olsun, ailesinin desteğini kaybettiğinde çok daha savunmasız kalıyor. Düğünde olanları düşündüğümüzde Timur'un hamlesinin ne kadar kritik bir anda geldiğini görüyoruz. Herkes mutlu, herkes dans ederken, o bombayı patlattı. Seher'in yüzündeki o donup kalan ifade unutulur gibi değil. Sanki dünyası başına yıkıldı. İskender ise öfkeden titriyordu. Ama ne yapabilirdi ki? Karşısındaki sadece babası değil, ailenin reisi, gücün ta kendisiydi. Ve Timur bu güç dengesini ustaca kullanıyordu. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detay da Seher'in değişimi. Artık sessiz kalan o kız yok. Timur'a karşı durmaya başlıyor. Bu inanılmaz cesur bir adım. Çünkü Timur'la yüzleşmek kolay değil. Ama Seher'in İskender'e olan aşkı ona güç veriyor. Fragmanda Timur'a söylediği sözler gerçekten çok etkileyiciydi. Artık korkmadığını, İskender'den vazgeçmeyeceğini söylüyor. Bu sahne kesinlikle 16. bölümün en güçlü anlarından biri olacak. Timur'un oyununa baktığımızda işin sadece evlilikle sınırlı olmadığını görüyoruz. İskender'in iş dünyasındaki konumunu da sarsmaya çalışıyor. Fragmandaki toplantı sahneleri bunu açıkça gösteriyor. Oğlunun kararlarını sorguluyor, otoritesini zayıflatıyor. Bu çok sinsi bir hamle. İskender hem özel hayatında hem iş hayatında köşeye sıkışıyor. Düğünden sonra ailede büyük bir kırılma yaşandı. Herkes tarafını seçmek zorunda kaldı. Kimi Timur'un yanında durdu, kimi İskender'in. Aile tamamen bölündü. Ve Timur tam da bunu istiyordu zaten. Böl, yönet, kontrol et. Fragmanda merak uyandıran bir diğer konu da Seher'in ailesi. Onlar ne yapacak? Seher'in babasının Timur'a bakışları çok şey anlatıyordu. Sanki geçmişten kalan bir hesap var. Bu da 16. bölümde bizi bekleyen sürprizlerden biri olabilir. İskender'in durumu ise gerçekten çok zor. Sevdiği kadın mı, babası mı? Fragmanda bu içsel çatışmayı iliklerimize kadar hissediyoruz. Ama bir şey net, Seher'den vazgeçmeyecek. Bedeli ne olursa olsun. Ya babasıyla tüm bağlarını koparacak, ya da imkansız bir uzlaşma yolu arayacak. Timur'un karakterine baktığımızda ise aslında çok yalnız bir adam görüyoruz. Güçlü, kontrolcü ama yapayalnız. Herkes ondan korkuyor, kimse onu sevmiyor. Bu yalnızlık onu daha da tehlikeli yapıyor. Çünkü kaybedecek bir şeyi olmadığını düşünen insan her şeyi yapabilir. Fragmanda yalnız oturduğu sahnelerde yüzündeki ifade bunu çok net anlatıyor. Geri adım atmayı aklından bile geçirmiyor. Düğün sahnelerini yeniden düşündüğümüzde o günün nasıl bir kabusa dönüştüğünü daha iyi anlıyoruz.
Müzikler, kahkahalar, danslar. Sonra Timur ayağa kalktı ve her şey bir anda değişti. Kelimelerini özenle seçti. Her cümle bir suçlama, her söz bir darbe gibiydi. Seher'i küçültmeye çalıştı, İskender'i zayıflatmak istedi. Ama başaramadı. Çünkü o iki genç birbirlerine sımsıkı bağlı. Bölüm fragmanında bizi bekleyen büyük hesaplaşma gerçekten nefes kesici görünüyor. Timur ve İskender sonunda yüz yüze geliyor. Baba oğul arasındaki bu savaş artık gizli değil. Herkesin önünde. İskender'in babasına söyledikleri çok sert. Artık boyun eğmeyeceğini, kendi hayatını yaşayacağını söylüyor. Bu Timur için büyük bir darbe. Çünkü kontrolü kaybediyor. Seher'in bu süreçteki duruşu ise gerçekten alkışı hak ediyor. Tüm baskılara rağmen dimdik ayakta. İskender'in yanında. Fragmanda birlikte Timur'un karşısında durdukları sahne inanılmaz güçlü. Aşkın ne kadar büyük bir güç olduğunu gösteriyor. Timur ne kadar güçlü olursa olsun, gerçek sevginin karşısında çaresiz kalıyor. Peki bundan sonra ne olacak? Timur pes eder mi? Hiç sanmıyorum. Yeni planlar, yeni tuzaklar mutlaka vardır. Ama bir şey değişti. İskender ve Seher birleşti, güçlendi. Ve bu güç Timur'u korkutuyor. Fragmanda ilk kez onun da endişelendiğini hissediyoruz. Ailedeki herkes bu savaşta taraf olmak zorunda kalıyor. İlişkiler kopuyor, bazı bağlar ise daha da güçleniyor. Fragmanın finalindeki sahne ise tam bir gerilim patlaması. Timur bir hamle yapıyor, herkes şokta. Ne yaptığını tam görmüyoruz ama tepkiler her şeyi anlatıyor. Belki de son hamlesi, ya da bambaşka bir sürpriz. Soluğumuzu tutup 16. bölümü bekliyoruz. Çünkü bu bölümde her şey netleşecek gibi. Timur'un gerçek yüzü, İskender ve Seher'in kaderi. Veliaht dizisi bu aile dramını gerçekten çok güçlü işliyor. Karakterler derin, hikaye gerçekçi. Timur gibi bir karakter diziyi daha da etkileyici kılıyor. Ne tamamen nefret ediyorsunuz, ne de tamamen haklı buluyorsunuz. İşte iyi yazılmış karakter tam olarak budur. 16. bölüm sezonun kırılma noktalarından biri olacak. Büyük sürprizler, büyük hesaplaşmalar ve belki de büyük kayıplar bizi bekliyor. Timur son kozunu oynuyor. Bakalım bu savaşın galibi kim olacak? Çünkü bu savaşta herkes bir şey kaybedecek ama kazanan çok daha fazlasını alacak. Hayatını, özgürlüğünü, mutluluğunu.